Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar. Yeni bir Clash Royale videosuyla beraberiz. Dostlarım, sizlere bahsettiğim gibi kule görünümü bugün beraber alacağız. Biliyorsunuz ilk videoda bahsetmiştim. Burada günlük girişlerimizi yapacağız. Bunun yanında tahminlerimizi yapacağız. Ve normal olarak izleyen arkadaşlar da orada ekstra soruları cevaplayarak burada 1000 puanı tamamladık arkadaşlar. Tüm ödülleri alabilecek duruma gelmiştik. Gördüğünüz gibi hem Clash of Clans hem de alt kısımda Clash Royale'de abi gerçekten çok mükemmel ödüller verdi bana göre, benim hesabıma göre diyebilirim. 50 tane sıradan olsun, bunun yanında abi 2022 rozeti olsun, 25 tane ender, 5 tane destansı ve kule görünümü. En önemlisi bizim için şuradaki kule görünümüydü arkadaşlar ve bugün sizle onu alacağız. Abi sokakta da çocuklar top oynuyor herhalde. Bilmiyorum, ses size geldi. <laughs> Şimdi bugün bunların hepsini tamamladık arkadaşlar. Artık bugün 3. günle beraber bunlar tamamlandı, bitti. Şu dakikadan itibaren yapamazsınız. Yani baştan belli yapmadıysanız bilginiz olsun diyerek bugün ödülleri alalım. Hemen Clash Royale ekranıma geçiyorum. Gördüğünüz gibi ödüllerimiz gelmiş bulunmakta. Hadi bakalım size alalım bunları. Sana özel bir hediyemiz var diyor. Tamam diyelim. İkinci hediyeye de tıkladıktan sonra tamamdır. Şimdi buraya geleceğiz. İkinci abi sonunda beklediğimiz kule görünümü. Abi bununla ilk savaşımı sizinle beraber yapacağım. Bunun yanında abi kullanacağımız burada biriktirdiğim kartlar vardı. Kartları yapacağız ve en önemlisi aslında bir de kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Hepsi çok güzel bir videoya denk geldi. Hepsini sizlerle beraber değerlendirmeye çalışacağız. Dostlarım hemen ufak bir hatırlatma yapmış olalım. Clash Royale biliyorsunuz öğreniyorum serisiyle başladık ve Clash Royale'i sizinle beraber öğreniyorum. Eksiklerim varsa mutlaka yorumlara yazarak beni yönlendirirseniz çok mutlu olurum. Bu arada klanımızı da açmıştık zaten, klan açılış videosunu da yakında paylaşacağım, sizinle beraber olacak. Klanımıza dahil olmak isteyen arkadaşlar da yorumları yazabilirler ve mutlaka videoya like atmayı ihmal etmeyin. Bizleri yeni tanıdıysanız mutlaka kanala abone olun ki arkadaşlar günlük olarak bu tür içeriklerden faydalanabilirsiniz. Şimdi kulelerimizi belirledik. Şunları bir kullanalım. Ender kart, ben burada biniciyi artık bitirmek istiyordum. 413. Burada abi 25 tane daha kart vereceğim. Hemen kaç yaptık abi? 438'e kadar getirdik. Yakında 500 yapıp binicime seviye vermeyi düşünüyorum. Burada 5 tane destansı. Destansı da aslında ben şunu düşündüm. Bir an önce şuradaki fıçıyı 12-13'e kadar çıkarmayı planlıyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten benim destemde iş yapan bir birim. Ondan dolayı 5 tane destansıyı fıçıma vermek istiyorum. İlk olarak kullandığım orduyu fulllemek daha mantıklı geliyor bana. 10 tane daha destansı lazım olacak. Yakın zamanda umarım onları da tamamlarım diyelim. Ve şöyle biliyorsunuz klan savaşı vardı. Klan savaşından da hemen ödüllerimi almam gerekiyor. Burada birinci olduk bu hafta. Çok güzel. Hemen buradaki kutumuzu açalım. Bir tane efsanevi garanti veriyordu. Bunun yanında tabii ki diğer ödüller de çok güzel olacak. Hemen şöyle geçelim abi. Çok güzel. Sandığımızı beraber açıyoruz. Ulan hadi güzel bir şeyler ver be. 1890 altın güzel. 209 tane iskelet fıçısı. Keşke Joker kart verseydi ya. Tamam, iskelet fıçısını yükseltiriz. <laughs> <laughs> Ya abi sen bir adamsın ya. 54 tane burada binici verdi. Abi ne kadar mutlu oldum. 8 tane binici kaldı. Bunu tamamlayacağız. Destansı da balon verdi. Balonu şu anlık kullanmıyordum ama gene de bereket versin abi. 6 tane balon iyi oldu. Ve efsanevi geliyor. Hadi abi. Güzel bir efsanevi ver bana. Abi yaşlı cadı. Bende açık değildi. Yeni açıldı. Çok mükemmel be. Vallahi çok mutlu oldum bugün. <laughs> Olmayan bir kartın çıkması güzel oldu. Hemen şunları da alalım. Abi genel olarak kaç kart oldu? Bir dakika. Kartlarımın hepsine bir bakmam gerekiyor. Eksik kartım 99 olmuş. Tamam. 8 tane kartım eksik. Neler eksik abi? Şöyle bir geleceğim. Abicim tamamen bunlar eksik. Güzel. Buz büyücüsü. Bunun yanında abi zaten şu alt kısım bu 14 seviye olunca açılıyor herhalde. Burada süper okçu mu? Büyülü okçu ve top arabası ve şurada klon büyüsü. Bunlar da sıkıntı değil. Zaman içerisinde açılır diyelim. Şurada 1 yazıyor. Burada herhalde yükseltilecek bir şey vardı. Bir dakika, alt kısımdaydı herhalde. İskelet fıçısı mı olması lazımdı? Aynen. 8000 altın vereceğiz abi. Verelim, hepsi yükselsin. Yavaş yavaş gitsinler abi. Artık ben de pek geride bırakmak istemiyorum. Geleni direkt basacağım. Ama şöyle bir şey var. Altınları da idareli kullanmam gerektiğini biliyorum. Bir önceki videoda çok yazmıştınız. Abi kartlara dikkat et. Kartları idareli kullan diye. Kullanacağız arkadaşlar ama altınlara biraz özen göstermemiz lazım. Bir birim daha mı yükselecek? Bir daha yazıyor ama anlayamadım. Abi bulamadım ben daha doğrusu. Şöyle bir geliyorum. Yok abi ben göremedim. Ha tamam. Burada yaşlı cadının geldiğini gösteriyor. 9 seviye bir tane de kart bulursak bunu da 10 yaparız. Çok tatlı olur. Şöyle bir gelelim. Evet, CGKOSE yeni bir efsane kart <laughs> açıldı. Bu çok güzel bir duygu gerçekten abi. Tamam. Bunları aldık. Burada alacağımız ödüller var. Bunları aslında ben sezonun sonuna saklıyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla ödülü biriktirip hepsini sizinle beraber açacağım. Tüm sezon boyunca tüm kutuları toplayacağım. Ve burada bir tane 15. arena sandığı var. Burada da 20 tane kart, 20 tane destansı. Abi hepsi işime yarayacak. Ama şu an süreç vermedim bunlara. Süreç vermememin nedeni tamamen arkadaşlar güzel bir sezon sonunda kutu açılım videosu çekmeyi düşünüyorum. Onu da kanaldan bulabileceksiniz. Şunun 4 saniyesi kalmıştı. Hemen bitsin abi. Ve bitiyor. Tamam. Şunu da açalım, kaç verecek? 1907 altın. Bereket versin abi. Sıradaki kartımı hemen sıraya vermek istiyorum. Bu arada sezonun sonunda mutlaka Royal Pass alacağım arkadaşlar. Hızlı şekilde gelişmek için. Şimdi abi <laughs> hayırlı olsun demiş, eyvallah. Biz her zaman bildiğim orduyla savaşacağım. Şöyle bir elimiz ısınsın. Birebir mücadele. Ben şu an kupa maçları yapmıyorum arkadaşlar. Tamamen elim alışsın ve ısınmak için. Biliyorsunuz öğrenme modundayız. Hemen hero'lar. Burada hero'ların yanında birimler arkadaşlar yükselmeden de savaşlarımı yapmak istemiyorum ama güzel savaşlar çıkartıyoruz ya. Ufak ufak elim alıştı gibi. Bu arada yeni kule görünümümle ilk savaşım diyebilirim. Abi şöyle tomrukla beraber bir tane mi vuracaklar? Tamam. Keşke vurdurmasaydık daha tatlı olacaktı ama o tomruğu yavaş yavaş oturtturacağım. Pekka geliyor. Tamam gelsin abi. Şöyle alttan bir cellatla beraber karşılayalım. Daha sonra toplan çekebilirim diye düşünüyorum onu. Şöyle topla çekelim abi bu tarafa. Abi keşke cellat biraz daha geriden gelseydi.
Abi şuradan hemen bir yavru ejderi kullanacağım. İskeleti atsam daha iyi olacaktı sanki ya. Hemen şöyle bir bombacı. Abi bombacıya gelin. Tamamdır abi. Tamam, o bir tane vursun, sıkıntı değil. Abi yapma. Şunları iskeletleri mecburen atacağız. Çok saçma bir şey attığımın farkındayım ama arkadaşlar durdurabilecek bir şeyim yoktu. Belki dedim ejder oraya döner ama dönmedi. 1800'e kadar canımı indirdi. Ama bu arada arkadaşlar kule görünümü gerçekten sizce de güzel değil mi? Bence mükemmel duruyor. Yani ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle gidelim bakalım. Bir atak da biz gerçekleştirelim. Bu arada rakip 5116 kupaymış. Yani benden sağlam olduğu kesin. Aa, PK onu var ya tekte alır abi. Bir tane daha vuran ölmeden. Tamam. Bir tane daha vurdurduk abi en azından. Hemen şöyle aşağıya çekeceğim bu PK'yı. Havana doğru gelin abi. Hemen şuradan bir bombacı. İskeleti kullanacağım daha sonra. Hemen iskelet. Şöyle onları alalım. Abicim buradaki savunmayı güzel yaptık diye düşünüyorum bence. Abi şöyle Tomruk'la beraber. Bu sefer vurdurmadık herhalde de. Son iki tanesi mi? Bir tane vurdu herhalde ya. Adamın iskeleti var. 4, 5. Abi binici atıp altından kelle avcıyı atsam nasıl olur? Ama adamın da unutmamamız lazım. Bir tane bebek ejderi var. Bebek ejderi elimizde tutalım. Ufak ufak strateji üretmeye başlıyorum gibi ya. Evet, fırın geldi. Fırına gideceğiz. Ulan gene PK geldi. O PK ne ara döndü ya? Orada PK geldiyse ben buradan onun iksiri kalmadığını düşünerek abi şöyle bombacı iskelet atacaktı bu arada. O elit barbarı varmış. Ona attı. Abi şöyle gelsene sen bir. Hemen şuradan iskeletleri atıyorum. Bebek ejderi salladı. Mega test. Abi Megam çabuk öldü ya. Şuradan Tomruğu bu sefer zamanında attım. Abi son birimler. Hadi bakalım cellatı şuradan atalım. Döndü mü acaba ya? Şuradan bir tane daha atalım. Şuradan bir bombacı. Elit barbarlar geliyor. Abi şöyle hemen ejderimi salıyorum. Alttan bir tomruk. Abi muhtemelen PK'ya atacak. Bir tane vur lan. Lan bir tane vursam çok iyi olacaktı. Şuradan bir havan. Lan çok heyecan yaptım, dur. Şuradan hemen. Ah be ulan, onları tutabilir miyiz? Abi şöyle bir tomruk daha atıyorum. İskeletler. Tam onun tomruğu düşsün. Şöyle iskeletler vurmayın lan, binaya vur, binaya vurmayın. Umarım büyüsü yoktur, dur. Bak PK'ya atacak, biniciyi attım. Lan gelme buraya doğru gel. Ah be.
Lan! <laughs> Abi inanmıyorum. Aldık mı gerçekten? <laughs> Lan ben dedim o fıçı geldikten sonra o maç gitti dedim ya. Abi inanmıyorum, gerçekten inanmıyorum. Oğlum nasıl bir maç oldu ya? Acayip bir maç oldu. <laughs> Joker sandığı verdi. Güzel. Ben hala o maçın etkisindeyim arkadaşlar. Onun nasıl bir maç oldu ya? Ben garanti gitti dedim bu arada. Güzel, bu kutuların hepsini sizin için biriktiriyorum arkadaşlar. 271 tane sıradan veriyor. 14. kral seviyesinde şampiyon kart garantili. O zaman bu efsanevi de verebilir. Ben şu an sandıkların içeriğini tam bilmiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hala bu arada diğer maçın etkisindeyim. Abi <laughs> o biniciyi iyi ki atmışım ya. Bir maç daha girerim abi. Bunun üzerine bir maç daha girerim. Valla böyle keyifli maçlar çok mutlu ediyor beni. Umarım dengime göre biri gelir. 12 seviye be. Ya buna işte 12. seviye gelince arkadaşlar kaybediyorum. Kart seviyesi yüksek oluyor benden. Başlayalım bakalım. Nasıl bir savaş olacak? Abi nasıl bir savaştı gerçekten ya. Acayip şey oldum ha. Madenci biraz vuracak. 10 seviye madencisi varmış. Kartlarını bilmiyoruz. Madenci oynuyor. Şuradan hadi bakalım biniciyi salalım. Binicinin önüne ne atacak? Tamam, kule attı. Şuradan bir cellat hemen. Lan binayı, ana binayı açmayaydık ya. Ana binayı açmamız bence kötü oldu. Şuradan bir savunma için havan atabilirim. Şuradan da hemen bir bombacı destekleyelim abi orayı. Abi onun fazla bir tane mi vuracak? Aa da var ya, savunma kalmadı. İskelet ordusunu atalım. Kaç kalacak canı? 1300, adamın kulesinin canı 1300. Şimdi ne yapabiliriz? Hemen bir durum analizi yapıyorum. Binici cellat gitsem adamın ağır birim olarak neye olduğunu bilmiyorum. Kuleyi yeni attı. Bir iksiri biriksin bakalım. Bir analiz yapalım. Bebek ejder havadan birimi var mı onu göremedim. Mega şövalyeyi şu an kullanırsak ağır iksir yemiş oluruz. O halde şöyle iksir boşa gitmesin abi. Ufaktan bir cellatla yola çıkalım. Büyülü okçu geldi. Büyülü okçu gelirken ben şöyle gitsem nasıl olur acaba? Bir deneyeceğim vallahi şansımı. Bu arada hemen bir havan. Şöyle bir bombacı. Bu arada kulemi var ya, madencisi yedi abi, yedi yedi. Tek kelimeyle yedi. Ama daha o benim B planımı bilmiyor abi. Hemen o mızraklı okçular vallahi onu bence yem etti gibi oldu, biliyor musun? Havadan birimini bilmediğim için arkadaşlar yavru ejderimi saldım, bakalım havadan ne atacak.
Şöyle cellatla burayı karşılayacağım. Havadan aynen büyülü okçuyu havadan kullanıyor. Doğru ama. Doğru. Abi patlama be. O çok kötü oldu benim için. Abi şöyle gelsene. Biniciye doğru odaklan sen. Hemen arkasından bir tomrukla gideceğim. Binici vur lan. Vur. Aldık. Çok mükemmel maçtı be. Valla 12 seviyeydi. Bir an ihtimal vermedim ama güzel kazandım. Bu arada ulan erken mi sevindim? Erken sevindim herhalde arkadaşlar. Ulan ben birden maç bitti sandım. Şuradan hemen bir havan kullanalım. Erken sevindik arkadaşlar, erken. Şu an havadan zarar veremeyecek. Tomruğu da salıyorum ama aldık ya. Bu saatten sonra maç dönmez gibi geliyor bana. Abi şöyle bir cellat. Hadi abi basın. Sen abi kurtaramayacaksın. Kurtaramayacaksın abi. Bu saatten sonra kaçar mı? Bir an erken sevinip maçı bıraktım gibi ama iyi çevirdik. Güzeldi. Evet, bu maçı da güzel şekilde geride bırakmış olduk arkadaşlar. Gerçekten Clash Royale'den keyif almaya başladım arkadaşlar. Sadece şurada destelerimin iyi düzeye gelmesini bekliyorum. Ufak ufak toparlıyoruz. Burada binicimi de 12 yaptıktan sonra 10 numara 5 yıldız olacak benim için. Yavaş yavaş hepsini yükselteceğim. Güzel savaşlarda sizinle beraber olmaya çalışacağız diyelim. Bugünlük de bizden bu kadar diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Mutlaka like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.